Kimse inanmıyor ama Mekong Nehri'nde gökyüzüne alevler fırlıyor ve bunu her yıl binlerce insan kendi gözleriyle izliyor. Peki bu doğaüstü gösterinin arkasında ne var? Her yıl Ekim ayında Budist takvimine göre Ok Phansa adı verilen özel bir gecede Tayland ve Laos sınırındaki Mekong Nehri üzerinde gizemli alev topları göğe yükseliyor. Yerel halk bu olaya Phaya Naga'nın ateş topları diyor. Efsaneye göre bu alevler Mekong Nehri'nde yaşayan efsanevi dev yılan tanrısı Naga'nın dünyaya selamı. Ama işin garip tarafı şu, bu olay bilim insanlarını bile ikiye bölmüş durumda. Bazıları bunun bataklıklarda biriken metan gazının patlaması sonucu oluştuğunu iddia ediyor. Ancak bu olay neden sadece belirli bir geceye denk geliyor ve neden yıllardır tam da aynı noktada tekrar ediyor? Gözlemciler bu alev toplarının ses çıkarmadan yükseldiğini ve yok olmadan önce parlak kırmızıya dönüştüğünü anlatıyor. Hiçbir iz bırakmadan bir anda kaybolan bu alevler UFO meraklılarından doğa bilimcilere kadar herkesi peşinden sürüklüyor. Sizce bu olayın ardında yatan gerçek ne? Gerçekten doğanın bir oyunu mu, yoksa binlerce yıldır anlatılan bir efsanenin canlı kanıtı mı? Teorilerinizi bizimle paylaşın.